Protokolümüze yazdık. H D P'nin on bir maddelik tutum maddesinde, tutum belgesinde ne var? Daha fazla demokrasi ve özgürlük için yerinden yönetim, yerelden yönetime geçilmelidir diyor. Ne demek bu? Selahattin Demirtaş'ın söylediği eyalet sistemi demek. Özerklik demek. Türkiye'nin Allah vermesin bölünüp parçalanması demek. Bu bölünme parçalanma Kürt kardeşimizin de faydasına değil. Bunu yıllarca milli görüş olarak anlattık. Bu bölünüp parçalanma Büyük İsrail projesinin ekmeğine yağ sürmek demek. Çünkü bunu yapanlar, bunların maksadı Türkiye'den, İran'dan, Suriye'den, Irak'tan Kürt bölgelerini kopartmak ve o Kürt bölgelerini götürüp Büyük İsrail'e katmak. Kürt kardeşimin refahı için, huzuru için, selameti için bunu istemiyor. Allah muhafaza buyursun. E, apaçık bir şekilde bunu ilan ediyor. Teröristleri serbest bırakacağız.